Evet arkadaşlar, Yolların Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Ben Remzi. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz dünya yolculuğuna çıktım. Sırtımda sadece çantamla kamp yaparak dünyayı gezmek istiyorum. Eğer sizler de bu yolculuğa eşlik etmek isterseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu benim için çok önemli. Eğer kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı e, takip edebilirsiniz. Yolculuğumu oradan takip edebilirsiniz. Eğer videoları beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle bugün başıma gelen olayı size anlatayım. Bugün ben e, Tiflis'ten Azerbaycan sınır kapısına gittim. Azerbaycan'a geçmek için. Ee, Azerbaycan sınır kapısı e, Gürcistanlılara, yani Gürcistan vatandaşlarına kapalı. Şimdi e, ben gittim tabii kapıya Türk vatandaşı olarak. E, pasaportum, kimliğim, her şeyim yanımdaydı. Dedim işte böyle böyle ben Azerbaycan kısmına geçeceğim. Ondan sonra e, dediler sen bir bekle. E, öncelikle dediler sen vize aldın mı dediler bana. Dedim ki benim vizeye ihtiyacım yok ki dedim. Azerbaycan'a vizesiz geçebiliyorum falan. Ondan sonra bu kapıdan geçmek için vize alman gerek falan dediler. E, ondan sonra benim pasaportumu falan Gürcistan e, Gürcistan'ın karşı tarafa ilettiler. Onlar da e, beni bir buçuk saat falan bekletti. Bir buçuk saat orada bekledim. E, ben orada beklerken e, iki kişi geldi. Biri Türkmenistanlı. Direkt pasaportunu gösterdi. Hemen geç dediler. Arkasına bir e, Rus e, geldi. O da pasaportunu gösterdi. Ona da direkt hemen geç dediler. Ben o sıra hala bekliyorum tabii. Bir buçuk saat oldu. Bir buçuk saat sonra bana dediler ki Azerbaycan seni kabul etmiyor. İşte e, geri dön. Böyle dediler bana. İşte git e, Bakü, e, git Tiflis e, Bakü elçiliğine e, vize al. Bana böyle dediler. Vize almamı söylediler. Ondan sonra e, vizem de beş gün falan sonra anca çıkarmış. Öyle söylediler. beş gün sonra çıkıyormuş vizem de. Ben de tabii böyle durum böyle olunca dedim gerek yok. Saat beşte oradan çıktım. Şu, saat şu anda iki buçuk. Tekrardan Batum'a geldim. Yani Tiflis'ten e, Sınır kapısından Batum'a geldim. Saat şu an iki. O kadar zor geldim ki e, size anlatamam. E, hiçbir otobüs yok. Gelen bir vasıta yok. Otostopla geldim. Yani gerçekten Gürcistan'ın halkı on numara insanlar. Yani eğer buraya gelip otostop çekecekseniz sıkıntı yok. Direkt duruyorlar, alıyorlar. Yani insanlık dereceleri yüksek. İnsanlık olarak gerçekten iyiler. Yardımseverler. Ee, bayağı e, zorlandım gelirken. Çok karanlıktı saat. Yani gecenin köründe saat birde ben e, saat ben on ikide otostop çektim. Adam beni aracına aldı. Yani bayağı zor şartlarda geldim ama sonunda Batum'a ulaştım. Şu an Batum'dayım. Ee, şimdi Sarp sınır kapısına gideceğim. Sarp sınır kapısından tekrar Türkiye'ye geçeceğim. Öyle oldu yani. Bayağı zor bir gündü. Çok zorlandım bugün. Yağmur yağdı. Sırılsıklam oldum. Zaten o sınır kapısından çıktığım zaman bir video çektim. Onu da bunun arkasına paylaşacağım. Yani almadıklarında yağmurlukla falan üstüm başım böyle sırılsıklam falan. Öyle bir video çektim. Gerçekten çok zor durum. Şu an çok soğuk. Yağmur yağıyordu. Yeni dindi. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, Sarp sınır kapısı buraya yirmi küsür kilometre. Şu anda gidebileceğimi zannetmiyorum. Hala bekliyorum. Belki çadır kurarım. Ama çok soğuk. Yerler ıslak. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Zor bir durumdayım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bir hal çaresi bulacağım. Neyse, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Azerbaycan sınırına geldim. Azerbaycan Gürcistan sınırı kapalıymış. Normalde hani e, alıyorlar ama e, Türk vatandaşları ya da hani e, başka milletten onları alıyorlar. İşte sınıra ben gittim. Yaklaşık bir saattir bekliyorum. Pasaportumu falan karşı tarafa yolladılar Azerbaycan'a. Ee, yaklaşık beni bir saat, bir buçuk saat beklettiler Azerbaycan sınır kapısında. Beni kabul etmediler. Benden son benden sonra bir e, Rus e, vatandaş geldi. Kabul ettiler. Yani anlayacağın böyle bir problem var. Şu an çok kötü yağmur yağıyor. Bu yağmurda diyorlar ki tekrar Erivan'a git. İşte e, geçiş için izin al. E, yoksa işte geçemezsin falan. Böyle yani. Neyse. Bakacağız artık. Çözüm yolu bulacağız. Böyle yağmurda ıslanarak gidiyoruz. Ne olacak bilmiyorum.
Şimdi ben yağmurda kaldığım için e, ıslanmayacak bir yer bulmam lazım kendime. Devam ediyoruz Tiflis'e doğru. Arkadaşlar, yağmurda ıslanıp ölmezsek tekrar görüşürüz. I like this.
მახსოვს რომ შენ მითხარი არა, მე გულის კარი გამემზარა, იტირე შენ ჩემო გიტარა, მიყვარხარ შენ ჩემო პატარა. მახსოვს რომ შენ მითხარი არა, მე გულის კარი გამემზარა, იტირე შენ ჩემო გიტარა, მიყვარხარ შენ ჩემო პატარა.
Evet arkadaşlar, şimdi Sarp'tayım. Ee, Gürcistan'dan Türkiye'ye geçiyorum tekrardan. Yani çok zor oldu buraya gece vakti gelmesi. Bir taksiyle gelmek zorunda kaldım. Çünkü çok aşırı soğuktu. Ee, Gürcistan, ee, Batum, yağmur yağıyordu, dondum. Gerçekten yani berbat haldeyim. Yani çok zorlandım bu Azerbaycan sınırından dolayı. Çok kötü bir duruma düştüm. Çok zorlandım. Şimdi sınırdan geçiyorum. İşte bütün işlemleri hallettim. Çantalarımı falan geçirdim X-ray cihazından. Şimdi çıkıyorum. Türkiye sınırından tekrardan giriş yapacağım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi Doğu Ekspresi'ndeyiz. Doğu Kars Ekspresi'ndeyiz. Ben Kars'ta ineceğim. Yanımda abim var.
Aydan Kamber.
Ha.
Erzincan Aydan.
Er Abi Erzincan'a gidecekmiş. Şimdi ben de Kars'a gideceğim. Kars'tan sonra Iğdır. Iğdır'dan e, Dilucu sınır kapısından Azerbaycan'a geçeceğim. Çünkü Gürcistan'dan red girişten geçemediğim için e, ben de tekrar Türkiye'den Kars'a, Kars'tan Iğdır'a o şekilde geçiş yapacağım. Dilucu sınır kapısından Azerbaycan'a gireceğim. Şimdi Doğu Ekspresi'ndeyim. Ankara'dan Kars'a kadar gidiyor Doğu Ekspresi. Bununla ilgili size detaylı bilgi vereceğim Doğu Ekspresi ile ilgili. Şimdi bir çay içeceğiz. Önünde.
Biliyor musun?
Eyvallah, afiyet olsun sana. Neyse. Çayımızı içelim.
Şeker kullanmıyorum. Lezzette de yanlış bahsetmişler.
Hı.
Biraz da ikimizi çekelim, röportaj yapalım. <laughs>
Emine ya, Emine çene bol var.
Onunla yaptık ya içeride.
Yaptınız mı? Götürdünüz işi.
Oo yaptık. Oo ayıp ediyorum. Bir, bir çay içtik orada, her şeyi konuştuk.
Hı.
Her şey gün yüzüne çıktı.
Gizli saklı yok.
Yok tabii canım. Aha yine durdu bizim tren.
İstasyon da demek ki.
Ya bu istasyona mı?
Ziniski mi, Ziniski mi oluyor acaba bura? Herhalde Ziniski.
Bu, bu tren mehteran takımı gibi iki, iki ileri gidiyor, bir geri gidiyor.
Evet. Yine iyi geldi. Bence ben pek sıkılmadım bu sefer. Sende, senden dolayı.
Sohbet ettik ya biz, değil mi? Ben ayıp ediyorum. Muhabbetimiz çok iyi.
Heh. <laughs> Senden dolayı da. Ben hiç sıkılmadım yani. Yoksa çok sıkılıyordum ara tren gitmedikçe.
Aynen. Ben ben de çok sıkıyorum.
Konuşarak geldiğimiz için
Hı hı.
yani hiç kimseyle konuşmadım.
Amca, amcanın manileriyle geldik işte ya.
Evet. Amcada mazi çok.
Mani mazi çok. Anlattık.
Paralar yememiş ama benim gibi. Paralar epey arsaya yatırmış.
Hmm. Ama zengin olacak yakında.
Neresi yiyecek? Zengin olsa neresi yiyecek? Kafada saç kalmamış. Ağızda diş kalmamıştır.
Ya bu yaştan sonra nasıl yesin de?
Neresi yiyecek?
Ya.
Nasıl yiyecek? Ha, ya.
Ya.
Ha.
Ya. Ya. Nasıl yiyecek?
Hiç.
Ya.
Gel, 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 dur.
Gel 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 gel. Yemez, içemez.
<laughs> Yemez.
Ya.
Gel.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ağlama. Bugüne de gelecek.
Geçer geçer.
Geçer ama ömür de geçti.
Ömür de geçti ya.
Ya.
Ömür de geçti de.
Heybeye harcadık ömrü.
Gün dolandı dağı aştı. Yaş geldi elliyi geçti.
He.
İlçelere körpe oldum. Geçti benden, geçti benden.
Geçti benden, geçti benden. Kim?
Tabii.
Kimin bu beste?
Çobanoğlu
Çobanoğlu.
Çobanoğlu'nun
Karslı.
Kars.
Hı hı. O da rahmetli oldu.
Güzelmiş.
Öldü öldü.
Öldü tabii.
Tabii. İyilere böldü. İşe yaramazlar kaldı.
He.
Öğrenecek. Öğrenecekleri de.
Hı.
İyi.
Doğu Ekspresi'ndeyiz. Kars'a doğru gidiyoruz. Yolumuz Azerbaycan. Evet arkadaşlar, merhaba. Mehmet Ali abimle bugün e, Kars'tayız. Kars Kalesi'ni gezmeye geldik. E, birlikte bayağı uzun bir yol geldik. Ta e, Doğu Ekspresi'nden beri yollardayız. Beraber yolda geliyoruz. Beraber ikimiz şimdi Azerbaycan'a gideceğiz. Azerbaycan'a geçmek için işte çaba sarf ediyoruz, uğraşıyoruz. Şimdi biraz gezeceğiz. Kars Kalesi'ni gezeceğiz. Kars Kalesi'ni sizlere de gösteririm. Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, şimdi Kars Kalesi'ni gezeceğiz birlikte. Aşağıda bir mescit var. Kümbes, Kümbes, Kümbet <laughs> Mescidi. Söyleyemedim. Ee, bu e, şu an cami, Kümbet Cami olarak da geçiyor daha doğrusu. Ee, ilk Ruslar tarafından yapılmış. Daha sonra Osmanlı bu toprakları ele geçirdiği zaman cami yapılmış. Sonra tekrar Ruslar kilise yapmış. Tekrar cami olmuş. Tekrar kilise yapılmış. Tekrar cami olmuş. Dört kere kilise, dört kere cami olmuş. bin dokuz yüz altmış yılında müze haline gelmiş. Daha sonrasında ise tekrardan cami yapılmış ve şu an cami olarak kullanılıyor. Tarihi olarak çok eski bir dokuya sahip. Bunun yakından çekmiş olduğum bir videosu var. Onu da paylaşacağım. Çok güzel. Kapalı şu anda, içini gösteremiyorum. Cami olarak kullanıldığı için. Hani müze olsaydı belki içini görebilirdik ama şu anda içini göremiyorum. Şu an Kars Kalesi'ne doğru çıkıyorum. Ee, Eğer daha önce gelmediyseniz Kars'a gelmenizi tavsiye ederim. Gerçekten tarihi doku olarak mükemmel bir şehir. Özellikle şu aşağıda bir e, sokak var. O sokak Ruslar tarafından e, yapılmış. E, bina olarak bayağı eski binalar. Hatta o zaman Ruslar e, Avrupa'dan bir ülkeden mimar getirtiyor. O şekilde yapılıyor. Bayağı e, eski bir dokusu var. Çok güzel. Zaten aşağıdaki o Kümbet Cami kilise olarak yapıldığı için onun da tarihi dokusu çok farklı. Çok daha güzel. Yani ben şimdi size biraz yürüdüğüm yolu ve Kars Kalesi'ni tanıtacağım. Göstereceğim. Umarım siz de gelip görürsünüz. Bu arada Doğu Ekspresi ile gelebilirsiniz Kars'a. Son durak Kars. Hmm. Kars bayağı uzak trenle ama yani bir iki güne yakın geliyorsunuz. Ama zevkli, güzel bir yolculuk. Yolculukla ilgili bilgiler var. Onları da sizlere vereceğim. Şimdi kaleyi gezelim.